Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdiden bu videoyu açıp izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi Instagram'da daha önceden para kazanılmıyordu. İstediğiniz kadar Reels atsanız, Reels'larınız on milyon, yirmi milyon izlense de Instagram'dan hiçbir türlü para kazanamıyordunuz. Instagram artık yeni gelen güncellemeyle bir sürü para kazanma özelliğini getirdi. İlk önce hediyeleri getirdi. Hediyeler şu an birkaç, yani tüm hesaplara gelmedi. Az bir hesaplara geldi. Hediyelerde de çok fazla para kazanılmıyor. Çünkü izleyen kişilerin hediye atma oranı çok düşük. Hediye atmaları için yani bir şey olması gerekiyor ki öyle atmaları gerekiyor. O yüzden hediyeler kısmı çok kazanılmıyor. Mesela benim üç milyon izlenen bir videom var. üç tane hediye gelmiş. sıfır nokta otuz dolar kazanabilmişim. O yüzden hediyelerin şu anda çok bir önemi yok. Ama Instagram Amerika'daki gibi bonuslar özelliğini Türkiye'ye getireceğini söyledi ve Türkiye'de birkaç tane kanalda da bunun açık olduğu söylendi. Ee, tüm kullanıcılara ne zaman geleceği bilinmiyor ama iki üç ay içinde geleceği söyleniyor. Ayrıca şöyle de bir haber var. Amerika'da bazıları da yani gelmiş sonra durdurulmuş. Bu bonuslar özelliği nasıl oluyor diyorsanız attığınız Reels'ın izlenmesine göre, yani YouTube'daki gibi izlenme gelirine size bir gelir veriyor. Tabii ki de YouTube kadar çok fazla bir gelir yok. Zaten Reels videoları bir dakikanın altında oluyor. Birkaç farklı kaynakta ise Reels videolarını artık bir dakikanın altında değil üç dakikanın üzerinde çekmemiz gerekiyormuş ki öyle artık para kazanması açılıyormuş. Çünkü Reels videoların arasında artık reklam gösterecekmiş ki bunlardan bize bir içerik üreticilerine bir para verebilsin. Şartlar kısmında ise en az bir milyon altında aboneniz olması gerekiyor. Yani bir milyonun üstünde aboneniz varsa buradan bir para kazanamıyorsunuz. Bu tamamen biraz daha ufak içerik üreticileri için yapılmış bir destek amaçlı bir program. Hem hediyeleri hem de bonusları kullanmak için on sekiz yaşından büyük olmanız gerekiyor. Çünkü ödeme yöntemi ekliyorsunuz ve bu ödeme yöntemini eklerken hem adınıza bir I B A N hem de sizin bir vergi numaranız olması gerekiyor. Çünkü Amerika'dan gelecek paranın hesabınıza girerken vergi numarası da isteniyor devlet tarafından. O yüzden on sekiz yaşından büyük olmanız gerekiyor. Başta dediğim gibi şu an Türkiye'ye tam olarak gelmiş değil ama tam olarak geldi ne kadar kazandıracağı da belli değil. Amerika'da birkaç YouTuber'dan dinlediğime göre bazısı diyor işte yüz dolar kazandım, bazısı diyor elli dolar kazandım. Bazı kaynaklarda da video diyelim yüz bin izlendi, yüz dolar kazandınız. bir milyon izlense de yüz dolar oluyormuş. Yani yüz doların üzerine çıkmıyormuş tek bir video. Yani ayda, e, pardon haftada beş video atarsanız beş videoda yüz binin üzerinde izlenirse yüz, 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 beş yüz dolar kazanabilirsiniz gibi şeyler var. Ama bunu herkes farklı söylüyor. Türkiye'de nasıl uyarlanacağı daha henüz belli değil. Daha henüz hediyeler ve bonuslar herkeste açılmadığı için net bir şey yok. Ee, Instagram'daki bonuslar ve hediyeler özelliklerinde en yakın güncel bilgiyi almak istiyorsunuz. Hem benim buradan YouTube kanalımı takip edebilirsiniz, hem de aşağı Instagram'ın linkini vereceğim. Beni oradan takip edebilirsiniz. Ve ayrıca çok güzel bir store açtım. Burada telefon kılıfları, telefon şarj aletleri, powerbankler, radyolar, ses bombaları falan o tarz şeyleri satıyorum. Aşağı onun da linkini bırakacağım. Oradan bana destek olmak için de alışveriş yapabilirsiniz.